Bez de kullanmışlar. Temizlik bezi lan. Temizlik beziyle elini tutuyorlar. Bu geçen de vardı. Temizlik beziyle tutuyorlar hortumu. Eldiven takmıyorlar. Geçen eldiven yakaladım. Hırsızların eldivenlerini buluyorum burada. Hırsızların eldivenlerini buluyorum, topluyorum. Gebze Emniyetinde elli tane kayıt var. Hiç yardımcı olma yok. Hiçbir şey yok. Gebze Emniyeti.
Evet. Evet, e, şu an aracın başındayız. E, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Değerli abim, e, aracımız bu, araçlarımız bu. Bir Isuzu aracımız, bir Mercedes araçlarımız var. Artı beş altı tane aracımız var. Bu aracın deposu bir milyar altı yüz yetmişe doluyor. Kendim dolduruyorum. Veresiye dolduruyorum bu mazota. Aracımda her gün mazot, yani her gün cebimde para bulundurmadığım için veresiye alıyorum bu mazotçudan, veresiye alıyorum Opet'ten. Şimdi bunu dolduruyorum. Haftada üç kere hırsızlar uğruyor. Bunu mazotu dolduruyorum. Buraya şu kilide asma kilit yapıyorum. Kilide. Şuraya kilit yapıyorum ve buradan iki yüz elli milyon verip korkuluk yaptım. Hırsızlar artık bana illallah ettirmiş. Gelip bu kafesi buradan çekiçle kıra kıra yol üstünde kamerala, kameraya yakın bir yerde nasıl bir cesaret, bu kafesi kırıp buradaki kilidi kırılıyorlar. Bu mazotun hortumuyla çekip bir de hortumla bidonu yere bırakıp sabah beş altı saatlerinde görgü tanıklarına göre kaçmışlar. Bu şahıslar haftada üç kere uğruyor. Aracımın, bakın aracımda lastiklerim kabak, işe gidemiyorum. Şirket bana iş vermiyor. Lastiklerim kabak olduğundan. Devletin yönetmenliğine göre kış lastiği takmak zorundayım. Bakın kış lastiğim yok. Arabam kabak lastik şekilde Boğaz Köprüsü'ne alınmıyorum. Fatih Sultan Mehmet'e nakliye yapamıyorum. Bakın kabak, arabamı içeri almıyorlar. Ölçüyor, cezam var. Geçenlerde H G S mağduru oldum. K-, K G S'lerden geçmediğim halde otuz milyar cezam var. Şu araçtı yine bu. otuz milyar cezam gelmiş. Ben artık şu anda üç yüz milyar kargo bedeli ödüyorum. Kargolarım çalındı araçlarımdan. Artık arabamın kasasında yatıyorum battaniyeye sarılarak. Astım bronşit hastasıyım. Rahatsız insanım. Arabanın içinde bu soğukta bu kışını yatıyorum battaniye sarılarak, sabah titreyerek kadar korkarak, korkulu rüyamız olmuş artık bu hırsızlar. Araçlarımızın o yetmemiş aküleri, günlük akülerini ara stepnemi çalmışlar. Böyle bir şey olur mu? Kabak stepnem. Aracım zaten kabak. Ben onu yolda buldum ki kabak ortası delik. Ben işe giderim takarım diye o stepnemi alıp götürmüşler, satmışlar. Böyle bir şey yok. Stepnemi kırıyorlar.
Lastiğimin, bir lastiğimin bakın şöyle göstereyim size. Bakın arabamda çamurluk yok ya, inanın yani otuz milyon yevmiyeye çalışıyorum şoför olarak. Yani ben çalışıyorum, şirkete çalışıyorum bedava. Arabamda çamurluk yok. Şu arabanın lastiğini alttan kürk vurup lastiğini söküp lastiği bile götürmüşler. Bakın arabam yağlı. Arabam yürümüyor artık. Sıkışmış baskı balatan bitik. Ben işime gidemiyorum. Arabam darma duman. Ben akülerden akü almışım. Bakın kafes yaptım. Şu kafes ya. Şuna kafes yaptım. Bu ikinci kafesim. Kafesimi kırıyorlar, demirleri alıyorlar. Utanmadan demiri de alıp götürmüşler. Parçalamışlar. Ben buna kafes yaptım. Yine bir çare bulamıyorum. Bu hırsızlar bana illallah ettirmiş. Hırsızlara yalvarıyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Eğer azıcık Allah korkunuz varsa birazcık şu dinlediklerimi, astım hastasıyım dedim bak. Çalışmıyorum, işsizim. Eğer azıcık hırsızlara diyorum. Başka birine gidin, başka kapıya gidin. Yani bizi bir bırakın artık. Biz de bir çaremize bakalım. Sizin yüzünüzden elimiz kolumuz bağlı kaldı. Gebze Emniyet Müdürlüğü'ne gidiyorum. Bir yetki, bir önlem alamıyorum. Emniyete yalvararak gidiyorum. Gazeteleri, yerel gazetelere koydum, yine olmadı. Yine baş edemedim. Bu sabah mazotumu çalmışlar. dört yüz milyon dün maz- borç aldım ablamdan. dört yüz milyon borç aldım, gittim mazot aldım. Bu sabah işe gideceğim. Sabah arabamı çalıştırdığımda arabam pır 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 hava yaptı. Araba çalışmıyor. Şimdi kaldım burada. Arabam orada. Bu buraya. Bu yetmemiş. Arabanın geçen ön camını kırmış, patlatmış. Bakın burada. Şu ön camımı kırmış. Şuradan içeri girip aracımdaki fatura irsalelerimi çalmaya çalışırken görgü tanıkları kovalıyor. Demir çubukla kırmaya çalışıyorlar. Zor kaçtılar. Bu hırsızlardan artık bir önlem ne olursunuz yalvarıyorum. Yetkililere yalvarıyorum. Bu hırsızlardan bıktım artık. Yani ne yapmam lazım? Arabada arabada emanetle yatıyorum. E, silahla yatıyorum ki hırsızları vuracağım. Bu hırsızları vurup başıma bela alırsam kim bana bakacak? Kim bana cezaevinde bakacak? Bu hırsızlar tamam onlar kendilerini kaybetmiş olabilir de biz de mi kendimizi kaybedelim? Onlarla bir mi olalım? Yani vuralım mı? Kıralım mı? Ne yapalım? Biz bu emniyetten bir yardım istiyoruz. Bu sokağa bir devriye atsın. Mahalleli olarak dilekçe verdik. Mahalleli olarak emniyetin kapısına gittik. Eylem yaptık. Yine bir çözüm yok. Yine bir yok. Evlere dadanmalar. Bu mahalle hırsızlık mahallesi. Köşkçeşme dedim mi herkes korkar. Gebze'nin en pis mahallesi. Gaziler Mahallesi, Köşkçeşme Mahallesi dedim mi herkes duruyor. Hırsızlık. Çünkü hep hırsız. Bir sağlam yok. Güvenemiyorum. Arkadaşlarıma bile güvenemiyorum. Yanımdaki arkadaşlarıma güvenemiyorum. Arabamın bakın akü ya. Akü ben size göstereyim şöyle bakın. Arabamın teybini çalmışlar bakın. Akü evraklarım, belgelerim, bu iki tane aldım. Yine aldım. Arabamın aküsünü çalmışlar. Akümden ses gelmiyor. Buradan ses gelmiyor ki ben öyle işe gidiyorum. Bakın.
Bakın artık ben yeter, tarihlerini göstereyim. on sekiz on iki iki bin on üç dört tane akü aldım. Veresiye hep. Senete imza attım. Akücü beni sıkıştırıyor. Paramı getir kardeşim. Senetini adliyeye veriyorum, mahkemeye veriyorum. dokuz yüz milyon, bir sekiz yüz akü. Ben yazık günah değil mi bu aküyü? Bak bu üçüncü akü takışım. Artık bir çare bulamadım. Bakın akülere. Bunları alıp şurayı kesip kesip gidiyorlar. Makas da kesiyorlar. Geçen de makas bırakmışlar evin önüne bir tane makas. Emniyet geldi baktı. Makasla. Bu ara yeter. Biz artık bir bıktım artık. Yoruldum. Bakın arabam çalışmıyor. Hava yaptı. Arabamın mazotunu göstereyim şöyle. Arabamı. Bakın. Bakın mazotuma. Bakın mazotumu çekiyorlar. Mazotumu çekmişler bomboş. Arabam çalışmıyor. Şimdi iş yerinden beni çağırıyorlar. İşe gidemiyorum. Çalışamıyorum. Şirket bana diyor ki sizinle bu, bu saatten sonra çalışmaya gerek yok. İşimi kaybettim. Hırsızlar dolayısıyla işimi kaybettim. Araçlarım yatıyor. Araçlarım normalde bu- burada değil. Evin önünde beş yüz on iki Taksim bir sokak üzerinde çekiyorum. Şu anda doğalgaz çalışması olduğundan araçlarımı oraya çekemiyorum. Araçlarımı buraya aldım. Kepçe çalışıyor, dözer. O da farkına vermedim mazotun şeyi. Tam işe gideyim dedim. Mazotumu koydum akşamdan. Tam arabamı çalıştırayım, işe gideyim dedim. Arabama bindim, arabayı çalıştırdım. Araba hava yapmış, çalışmıyor. Arabayı itikleyerek zor havasını alarak buraya zor çıkarttım. Şimdi Opet'e gideceğim. Cebimde beş T L param var. beş T L'm de yok. O beş T L'm de yok. Cebimde beş T L'm bile yok. Hattımı ödememişim. otuz lira telefonum kapanmış. Bu durumdayım. Bana da yazık. Ben de insanım. Astım haliyle ben o arabada on ton yük indiriyorum sırtımda. Ben çaresiz kalmışım. Ben, ben ne yapayım bilmiyorum. Şu mahalle, bu sokak böyle. Şu sokağa emniyet on kere gelip kayıt alıyor hırsızlık olaylarıyla ilgili. yirmi kere artık emniyet bıkmış bu. Köşleşme dedim mi arıyoruz? Köşleşme mi? Gelmiyor emniyet artık, bıkmış. Bu hırsızlardan emniyet bıkmış artık. Ben ne yapayım? Ben artık bir, bir öz çare istiyorum, bir şey istiyorum. Yani bana bir yardımcı olun. Araçın bakın şu lastiği sökmüş bir şekilde o yağdanlık, yağlanmış. Araba hareket etmiyor. Takılmış öyle. Şimdi tamirciyi çağırdım dün. Bu araba sökülecekmiş, lastikler baskı balata iki dört yüz fiyat verdi. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Bari lastiğimi çaldın, o lastiği geri getir. İnsaflık yap. O mazotumu bari geri getir de insaflık yap da şu arabamı çalıştırayım da havasını alayım da işime gideyim. Param yok. Biz otuz milyon yevmiyeyle çalışan şoför insanları. Sigortam bile yok. Hiçbir gelirim yok. Ben kaymakamlığın verdiği sosyal yardımlarla geçinen bir insanım. Kaymakamlığın verdiği üç ayda bir iki yüz milyonla geçinen bir insanım. Ben trilyonluk milyoner bir insan değilim. Ben her gün akü alacağım. Ben her gün şey alacağım. Ben bıktım artık. Artık yeter dedim. Yeter. Yeter, başka bir şey demiyorum yani. Bana bir yardımcı olun ya. Şu araçlara bir, bir gün de olsun. Yani haftada üç kere geliyorlar. Sık sık yirmi dört saat aralıklarla geliyorlar. Haftada üç gün bir mahalle hırsızı uğrar mı? Bu bizim sokağa üç kere uğruyor. Bir üst sokağa beş kere uğruyor bu Köşkçeşme'de. Böyle olmaz. Yeter. Tamam. Sağ